Cumhur İttifakı M H P Ekinözü İlçe Belediye Başkan Adayı Harun Şahin otuz bir Mart yerel seçimler için gece gündüz demeden çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Aday Şahin İlçe Seçim Bürosu'nda da zaman zaman vatandaşlarla ve partililerle bir araya geliyor. Alişar, Türkmenler, Ataköy mahallelerinde vatandaşlar ve encümen adayı Hasan Polat öncülüğünde iki yüz araçlık bir konvoyla seçim bürosuna kadar yürüyüş gerçekleştirildi.
Sen büyüksün Allah'a. Allah razı olsun. Allah razı olsun hepinizden.
Cumhur İttifakı M H P Ekinözü İlçe Belediye Başkan Adayı Harun Şahin vatandaşlara coşkularından ve desteklerinden dolayı teşekkürlerini iletti.
Evet, bugünkü ikinci katılımımız meclis üyemiz aramıza katıldı. Hoş geldiler, sefalar getirdiler.